Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda da part part videolar yapıyoruz. Yedek depoda bir fokurdama, bir su baloncuğu görmek ne anlama gelir? Fokurdaması ne anlama gelir? Arkadaşlar şimdi arabanızda böyle bir durumla karşılaşıyorsanız ilk önce şundan bahsedelim. Bakın motor soğuk iken bu kapakları soğuk iken açıyoruz arkadaşlar. Motor soğuk iken açıyoruz. Kesinlikle hararette bu kapaklar açıldığında zaten kapaklar orijinal bir kapakla değişmediği sürece yan sanayi yani verim alamazsınız. Kapaklarınızdan buhar kaçağı, bar kaçağı olabilir. Dizel araçlarda 1.1'dir. Şöyle göstermiş olalım. Bakın arkadaşlar bunları neden soğukken açıyoruz? Motor biraz ılıman. Radyatör kapağını şu an biraz ılık. Ama soğuma aşamasına gelmiş durumda. Radyatör kapağını bu durumda açarsın bup diye bir buradan antifrizi su atar. Buraları antifrizi suyla batırmak istemiyorum. Onu da açmaya gerek yok yani sürekli ben bildiğim için. Şimdi arkadaşlar bakın bunu parmağımın ucuyla çeviriyorum. Bakın o kadar hiç üstüne abanma falan bir şey yok. Arkadaşlar bu kapakları neden soğukken açıyoruz? Bakın içindeki elastik malzemeyi soğukken açtığınızda göreceksiniz. Benim söylememe gerek yok. Kauçuk bir conta var. Siz bunu sıcakken açtığınızda radyatör kapağı olsun, bura olsun. Buralar arkadaşlar bunları tahriş ettiğinde araba yüksek yani 1.1 basıncı, siz yola çıktınız, motor ısındı, sirkülasyon başladı, gerek oradan da alacak suyu. 1 barı geçti. Buradan yedek depoya artık su sirkülasyonu başladı. Eğer bu kapak bozuksa, yani siz bunu daha önce sürekli sıcakta açarsanız veya birileri usta olur, farklı birileri olur, rastgele açar da bakarsa bunları tahriş etmişse, bu bozulmuş ise bir radyatörünü su eksiltecek. Aynısı termostat içinde, termostat için diyorum, radyatör kapağı içinde geçerli. Bunu bakın, bunu koyuyorsunuz zaten kendisine. Böyle bakın. Bitti. Çok parmağının ucuyla oturduğundan emin oluyorsunuz. Zaten kendini sıkacaktır. Şimdi arkadaşlar eğer burada baloncuklama görüyorsanız bizim radyatör kapağı bar basıncını tutmuyor ve burada motor çalışırken araba ısınmamış iken burada bize baloncuk yapabilir arkadaşlar. Yani içindeki o termostat kapağının içindeki inip kalkan o bar basıncına dayan o bölge bozulmuş demektir. Orada hafif hafif kaçağa sebep olabilir. Yani buradaki baloncuk termos bizim radyatör kapağından dolayı gerçekleşebilir. Yani kapak bozuk ise bizim burada minik bir baloncuk gözükebilir. 2.
Arabanızda arkadaşlar hava var ise bu bizim motordaki basıncı, yani bir motorda eğer sulu havalı su varsa basıncı olabildiğince artırır ve yine sıkıntıya sokar. Hem ses yaptırır, şarıltılı sesler, bir önceki videoda bahsetmiştim. Hem de ayrıyeten de bu kapakları çok zorlar. Kapakların bozulmasına da neden olabilir. Motora da farklı sıkıntılar yaşatabilir. Termostatın oradan su kaçakları başlayabilir. Boruların yırtılmasına, patlamasına sebep olabilir motorunuzda hava var ise. <clears throat> Üçüncüsü diyelim arkadaşlar, mutlaka araçlarımızda antifrizli su bulunduruyoruz. Antifrizli su olmaz ise, bakın hani onu genel olarak yani ta geçmişten de birçoğumuz bilir. Eğer motorumuzdaki suyumuzda antifriz yok ise, antifrizli su demek yani 90 dereceyi bulduğunda kaynamaya, lakır lakır kaynamaya başlaması demektir. Yani 100 dereceyi de beklemez. Motorun muazzam bir derecede <clears throat> basıncı altına sokar ve hortumlardan tutun, kapaklardan tutun ve buradan kaynamaya neden olabilir. Çok şiddetli bir kaynama görebilirsiniz. Kapağı açtı, kapak açıkken yani bunun farkına varılır ve sizi sıkıntıya sokabilir. Kapakları bozabilir. Olabildiğince gevşek bir yerlerden su kaçağına neden olabilir. Arabanın su eksiltmesine sebep olabilir. Arabanızda antifriz yok ise, sadece su ile kullanıyorsanız. Dördüncüsü arkadaşlar tehlikeli, yani basitten tehlikeye doğru gitmek istedim. Silindir kapak contasında bir patlaklık, iğne ucu kadar olsun veya çok az bir farklılık olsun. Burada arkadaşlar baloncuklamaya sebep olabilir. Bu ora açıkken zaten piston silindir basıncı o kadar yüksektir ki bar basıncı 120 bar, 150 bara kadar çıkar arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam. Siz kontağı soğukken vurduğunuzda bu kapak açıksa, bu kapağı zaten boş üstünde dururken veya su orada dururken kontağı vurduğunuzda pistonun o anki patlatma hareketiyle beraber bu kapağı 1.1 bar hiç dinlemeyecektir. Zaten oradan bir su fışkırtacaktır. Silindir kapak zaten hemen kendini anlık belli eder. Her marşta, her piston devrinde oradan faşır foşur foşur suyu patlatacaktır arkadaşlar. Silindir kapağında arkadaşlar onun testleri var zaten. Ayrıyeten de silindir kapağın mutlaka bozulduğunda feci bir şekilde arkadaşlar bu kapağı açtığınızda feci bir şekilde egzoz dumanı görebilirsiniz. Ayrıyeten de motorun yağında bozulma, yani siyah değil de sarı, ilk koyduysanız bile zaten yağımız ilk koyduğumuzda sarı oluyor. Kullandıkça bu siyaha dönüyor. Dizel arabada yani 3000 kilometre sonra siyahlaşmaya başlar. 2000-3000 kilometre sonra. Her 10.000'de değişimini yapıyoruz. Benzinli de bu 5000 kilometrede. Yani benzinli de siyahlaşma çok azdır arkadaşlar. Çünkü dizel kadar basınç altında çalışmayan bir motora sahiptir benzinli araçlar. Bujiyle ateşliyor. Dizel ise patlatmayla, sıkıştırmayla ateşler.
Bu şekilde arkadaşlar mutlaka silindir kapağınızda bir patlaklık, çatlaklık varsa motor yağınızın rengi bozulur. Daha önceki videolarda da kısaca bahsettik ve motoru sıkıntıya sokar. Bunun farkına varmalısınız. Bazen de yağ suya katma olayları başlayacaktır. Ayrıca de silindir kapağında herhangi buralarda bir fokurdama yoksa, hiçbir şey yoksa ama yağda bir şey varsa bizim yağ soğutucu hemen bakın yağ filtresinin altında buradan görüküyor. Hemen karşıda solenoid ve turbo solenoidin altında. Yağ soğutucu patlamış demektir. Yağ soğutucu acil bir şekilde kontrol edilmesi gerekir arkadaşlar. Ya da ise bar basıncı gönderiyorsa, kapakları tutmuyorsa, kapak fırlattırıyorsa arkadaşlar silindir kapağımız arızalı demektir. Yağın rengi değişecektir, beyazlaşacaktır, bronzlaşacak, kremleşecektir, böyle boğulaşacaktır. Yani sıkıntılı bir yağda durum olacaktır. Periyodik olarak da her hafta mutlaka, yani haftalık olarak yağ lambamız yanmasa da motorumuzun kilometresi özellikle 200 binin 300 binin falan üstünde ise, yüksek kilometrede bir motor kullanıyorsak ara sıra bu, yani haftalık olsun, yağına mutlaka bakın arkadaşlar. Yağın durumunu kontrol edin. Mutlaka kontrol ara sıra, yani bu kaputu kaldırmamız gerekiyor. Ara sıra bakmamız gerekiyor. Yani araba hem kullanıcı olalım, hem satıcı olalım, hem galerici olalım. Hani binen bir şahıs isek bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kısaca ben böyle bir şeyden bahsetmek istedim. Yani aklıma bu şekilde geliyor. Başka da aklıma bir şey gelmiyor. Akla takılan bir şey olsa cevaplamaya çalışırım. Yorumlarda görüşmek üzere. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışırım. Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bu kadar arkadaşlar.